Bu şiir İsmail Uyaroğlu diye bir şair ağabeyimizin şiiri. 70'li yıllarda yazılmış ama görülüyor ki şiirde, şiir okuyunca anlayacağız. 70'li yıllarda, 50'li yıllarda, 40'lı yıllarda ve bugün hep aynı şeyleri yaşamaktayız bu ülkede. Bir şeyler değişiyor ama bir yanıyla da bir şeyler devam ediyor. Adı konmayan. Bu toprağa iki şey yazıldı. Alın teri ve acı. Teri halkım yazdı. Acıyı kim yazdı? Ey acı, seni kim yazdı? Ve bir şey yazılmadı bu toprağa. Öfke. Çünkü daha onun adı konmadı. Ey öfke, daha senin adın konmadı. Birçok şeyin adı konmadı daha. Maraş'ta bir park vardır, Cami-i Kebir'in arkasında. Bir gün çok tuhaf şeyler düşünmüştüm bu parkta. Az ötemde biri oturuyordu. Pala bıyıklı, kehribar tesbihli. Niye dedim halkın bıyık bırakır ve tesbih kullanır hep? Öfkeden dedi içimden bir ses. Öfkesini yatıştırır, bıyık vurar tesbih çekerken. Ondan sonra dikkat ettim. Kimi bıyıklı ya da elinde tesbihle gördümse öfke okudum gözlerinde. Bunun adı konmadı. Birçok şeyin adı konmadı daha. Yine Maraş'ta bir öğrencim vardı. Hidayet. Öğleye kadar simit satar, okula gelirdi öğleden sonra. İşte bu Hidayet'le bir gün Kuyumcular Çarşısı'nda karşılaştık. Simit tablası vardı kolunun altında. Baktı ben geliyorum karşıdan, hemen oracığa bırakıverdi tablayı. Sessizce döndü, vitrinlere bakmaya başladı. Sanki tablayla hiç ilgisi yokmuş gibi. Görmezlikten geldim ben de, sessizce geçtim oradan. İşte bunun adı konmadı. Öğrenci Hidayet'in Kuyumcular Çarşısı'nda yoksulluktan utanışının adı konmadı. Birçok şeyin adı konmadı daha. Yine bir gün 3B'de ölümü anlatıyordum çocuklara. Genç ölümleri. Ejder vardı, Ejder Eşlik. Pencere dibinde otururdu. İnce, kuru bir delikanlı. Birden hınçla indirdi yumruğunu sıraya. O kadar da terbiyeli, o kadar da ağırbaşlı, o kadar da efendiydi oysa. Bunun adı konmadı. Ejder Eşliğin, hıncının adı konmadı. Bu toprağa iki şey yazıldı. Alın teri ve acı. Ve bir şey yazılmadı bu toprağa. Öfke. Çünkü daha onun adı konmadı. Ey öfke, daha senin adın konmadı.